Are you ready? What are you doing? Assalamu alaikum.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Holy Prophet alayhi
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki:
he said, O my nation,
Ey benim ümmetim, dininizi yenileyin.
renew your religion. Your religion, it gets old, torn, it gets dirty.
Sizin dininiz eskir,
Renew it.
kirlenir, temizleyin, yenileyin.
Those who are opposed to zikr,
Zikire karşı duranlar,
fold up that chair, put it somewhere. Don't just say shoo, shoo, shoo to the kids. No, it's not using your brain. The religion, it gets old.
din eskir, yenileyin onu.
Those ones who are opposed to zikr, going against what this Hadith Sharif is saying.
Zikire karşı gelenler hadisi, hadisi şerife karşı geliyorlar. Hadisi şerif diyor ki dininizi yenileyin.
How does a person enter into the religion of Islam? The first step, the only step.
İlk, ilk adım nedir? Tek adım,
We are not like other religions.
biz başka dinler gibi değiliz.
Some say you have to go through a course, study before we decide to convert.
Bazıları diyor ki bir kurstan geçmen lazım. Dinini değiştirmeden önce çalışman lazım.
Or they say you have to accept without questioning.
Ya da diyorlar ki hiç sorgulamadan kabul etmen lazım.
Dogma. There's no dogma in Islam.
İslam'da dogma yoktur.
What is against to intelligence?
Akıla, zekaya karşı gelen nedir?
There is one creator, one Allah.
Allah'ın bir Allah'a inanmak.
Every intelligence that time must accept will.
Her akıl, her zeka kabul etmek zorundadır ve kabul edecek.
Human intelligence, the animals, even the other creatures.
Sadece insan aklı da değil, hayvanların da aklı.
There is one Allah, one creator.
Başka yaratıkların da. Onlar da inanıyor Allah'ın bir Allah'a, bir yaratana.
That one has sent his messenger,
Ve o Rabbimiz
the Khatam al-Anbiya, the seal of the prophets, to come to complete the religion,
peygamberimizi gönderdi. Peygamberlerin
to complete the way, to complete the message.
sonuncusu, mesajı tamamlamak için.
There is no dogma.
Burada bir dogma yoktur.
So, renew the religion.
O halde dininizi yenileyin. Dinimizi yeniliyoruz şehadet ile.
The power of the Shahadat is so merciful, it is so great.
Şehadetin gücü o kadar e, bağışlayıcıdır ki, o kadar harikadır ki
Does not believe in his Creator all his life, never made one sujud, one sajda to his Creator.
bir insan Yaradanına bütün hayatı boyunca inanmasa bile, bir secde bile yapmamış olsa Rabbine
And if he repeats the Shahadat, he says the Shahadat one time before he passes, power of the Shahadat can make him to become clean and pass to the next life directly to paradise.
ve bu, bu şehadeti bir kere söylese bu dünyadan göçmeden önce, o şehadetin kudreti onu temizleyebilir ve bir sonraki hayata temiz geçer, direkt cennete gider.
That is the power of the Shahadat.
Bu şehadetin kuvveti budur.
For an unbeliever,
Bir kafir kişi için bu.
you think, you think those ones who are opposed to zikr, they say that Allah is more stingy to the believers than to the unbelievers?
Zannediyor musunuz ki zikire karşı gelenler, zikire istemeyenler Allah
Hasha,
müminlerden çok kafirlere daha mı cimridir?
Allah promises to give more to the believers.
Allah müminlere daha çok vereceğine söz veriyor.
They say Shahadat over and over and over again.
O zaman müminler o şehadeti defalarca söylerse ne olur? Onlara bir zarar mı gelir? Hayır. Tabii ki bu, bugünün akılsızları diyorlar ki yapmayın bunu diyorlar.
They say, don't do that, that is a bid'ah. Against the Hadith Sharif.
Bidat bu diyorlar. Hadisi şerife karşı geliyorlar.
They're even stopping some of our people from saying Allah, Allah.
Onlar bazı bizim bizim insanlarımızı da bizim bazı müritlerimizi de durduruyorlar Allah demelerinden.
They don't say Allah, Allah. That is a bid'ah.
Diyorlar ki Allah demeyin diyorlar. Bidat bu diyorlar.
Open hadith, open ayat.
Açık hadis var, açık ayet.
One of the reasons why Qiyamah is going to come.
Bu sebeplerden biri işte kıyametin kopması, kop, kopacağı.
Allah is saying, when there is no one left on earth saying what?
Allah buyuruyor ki yeryüzünde yeryüzünde Allah diyen kimse kalmayınca diyor Allah.
Allah, Allah. Meaning the Ahli Zikr, they are all taken away from the earth.
Yani manası zikir ehli bu dünyadan alınacak hepsi.
No one is there remembering Allah.
Yeryüzünde hiç kimse kalmayacak Allah'ı hatırlamaya.
And Allah sends special angels to look around in different areas of the world, and the angels will know that the light that is coming from the ground, from the world, from the earth, reaching up to Sidratul Muntaha, according to the power of that association.
Ve Allah o zaman özel meleklerini gönderecek. Değişik yerlerine gönderecek. O melekler dünyanın neresinden özel özel nur geliyor mu Sidretül Muntaha'ya?
Not us.
O cemaatin, o toplanmadan gelen o kuvvet, kudret.
According to the power of that association, the Sahib of that association,
Bizden değil o kuvvet.
the Sheikh of that association, the Shaykh al-Mursi Sahib will say, from beyond the mountain of Kaf, he is sending, and from that light, the angels are seeing over there.
O şeyhten gelir o. Efendiden gelir. Ve bizim şeyhimizin, bizim şeyhimizdir bizim cemaatimizin lideri. O şu anda Kaf Dağı'nın ardında o nuru gönderiyor oradan.
Circle,
Ve melekler onun etrafında toplanıyor.
Allah, Allah.
Ve ne diyor insanlar? Allah diyorlar.
And Ayatul Karima is saying,
Ve ayet-i kerime buyuruyor ki
who is more pious?
Kim daha fazla zalimdir?
Who is forbidding the remembrance of Allah.
Ondan Allah'ı zikretmeyi, Allah'ı zikretmeyi yasaklayandan kim daha fazla zalim olabilir?
Allah,
Allah'ın mescitlerinde.
MashaAllah.
Maşallah mescitlerin çoğunluğu yirmi birinci yüzyıl Müslümanları çok gururlular, kibirli, cahil Müslümanlar.
Ignorant millions of everywhere, majority forbidding zikr of Allah.
Çoğunluğu bu mescitlerde Allah'ın zikrini yasaklıyorlar.
Masjid, this Jami, established by Sahib al-Sayf,
Ve bu cami, bu mescit kılıcın sahibi tarafından kuruldu. Ve bu amaçla kuruldu.
Allah.
Ki Allah diyebilelim diye, Allah Allah.
Everyone here welcome.
Ve herkes hoş gelir buraya, hoş gelmiş.
Say Allah with us.
Bizimle beraber gelip Allah diyebilirler.
Muslim or you're non-Muslim.
Fark etmez, Müslüman olabilirsin ya da Müslüman değilsin.
Say Allah, you're welcome.
Allah demek istiyorsan hoş geldin, bizimlesin.
You are human or otherwise, you are welcome.
İnsanlardansın ya da başkalarındansın. Yine hoş geldin.
Whoever that you are, even if you break your promises,
Ki her kim olursan gel. Eğer o sözünü bin kere bile bozmuş olsan,
the door is still open.
kapı yine açık sana.
But don't take your time.
Ama vaktini harcama şimdi.
Everybody knows.
Çünkü herkes biliyor ki rahmet kapısı kapanıyor.
So maybe rush that time.
O vakit o vakit rahmeti toplamak için acele etmeliyiz.
Down right now as we are preparing the zikr,
Şimdi zikire hazırlanıyoruz biz, o rahmet yağıyor.
eyes,
Eğer o gözler sizde olsaydı görecektiniz, hissedecektiniz ki aniden o hava değişiyor, koku değişiyor, enerji daha değişik.
you're going to feel, you're going to know that suddenly the air is different, smell is different, the energy is different, because now the angels, they're circling around us.
Çünkü melekler şimdi etrafımızda tavaf ediyorlar.
They're covering us with their wings, their eyes.
Bizi kanatlarıyla sarıyorlar.
You're going to feel that, you're going to see that, you're going to understand the of mercy is coming up to Sidratul Muntaha.
Bu o gözlerle, kalp gözüyle hissedeceksin, göreceksin. Onlar kanatlarıyla Sidret-i Münteha'ya kadar e, sarıyorlar. Ta ki o nur oraya kadar ulaşıyor.
Now we are Garden of Paradise.
Ve şimdi bizler cennet bahçesinde oturuyoruz.
Inshallah Rahman,
İnşallah Rahman Allah duamızı kabul etsin.
worship for the sake of
İbadetimizi, onu sev sevdiğinin yüzü hürmetine, Peygamber Efendimiz yüzü hürmetine, kılıcın sahibinin yüzü hürmetine. El Fatiha.
Eşhedü en la.
La.